Değerli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Kafkaslar'da önemli işler gelişiyor. Azerbaycan'da Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev'in Türkiye'ye yapacağı ziyaret ve Eylül ayında beklenilen ziyaretten önce bir adım atıldı. Evet, Azerbaycan'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı, bir nevi sağ kolu diyebiliriz Sayın Aliyev'in. Sağ kolu diyebiliriz. Özellikle Rusya'nın Ermenistan'a olan silah sevkiyatı ile ilgili önemli açıklamalara imza atan Hikmet Haciyev soluğu Türkiye'de aldı. Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızın çok yakınında bir isim. Evet, İletişim Başkanı ama birçok işte Sayın Cumhurbaşkanımızın hemen yanında önemli görevler ifa eden Sayın Fahrettin Altun. Evet değerli izleyenler, Sayın Fahrettin Altun'la görüşen Sayın Haciyev çok önemli konular görüşüldüğü artık burada mesajla veriliyor. Bir iletişim başkanının vücut dili çok önemlidir. Sayın Fahrettin Altun'un özellikle önemli konularda da yaptığı açıklamalar ve attığı tweetlerden çok iyi biliyoruz. Evet, halkımızın çıkarına, milletimizin çıkarına neyse onun için çabalıyorlar. Ama burada bir mesaj var. Buradaki mesajı sizlere okumak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız, evet, Sayın Cumhurbaşkanımızın çok yakınında bir isim Sayın Fahrettin Altun. Ama Haydar Aliyev'in de bir nevi Gölge Dışişleri Bakanı dediğimiz Sayın Haciyev. Aliyev gelemedi Eylül ayında. İnşallah gene bir sürpriz olabilir. Çünkü bir ön hazırlık olabilir ama muhtemelen kendisi gelemedi Sayın Aliyev. Hikmet Hacıyev'i yolladı. Burada bir kare çekiliyor. Ve bu kareyi kim izleyecek biliyor musunuz? Değerli izleyenlerim, bu kareyi kim izleyecek? Size hemen göstermek istiyorum. Bu kareyi Rusya izleyecek. Sayın Aliyev'in yolladığı, evet, Gölge Dışişleri Bakanı, Sayın Aliyev'in yardımcısı sağ kolu dediğimiz Hikmet Hacıyev'in Ankara'da neler görüştüğünü en çok Kremlin merak ediyor. Kremlin öyle böyle değil. Rusya geleceğini Kafkasya'dan görüyor. Rusya geleceğini Varşova eski paktın olduğu bölgede Belarus'u karıştırarak görmeye çalışıyor. Ama şu husus var ki bu görüşme artık bir şeylerin değiştiğini gösteren bir görüşme. Sayın Fahrettin Altun'un Azerbaycan'a yapılan saldırıdan ne kadar rahatsız olduğunu bu görüşmeden anlayabilirsiniz. Ve buna karşılık Türk askerinin Azerbaycan'da üs kurması ve Azerbaycan'ın artık bu saldırılara karşı korunmasında Türkiye'nin askeri birliklerinin artık oralarda yer alması gerektiğini anlatan bir dil bu yüz. Gözlere baktığınızda, evet, Sayın Fahrettin Altun'un gözlerine baktığınızdaki kararlılığı ve şiddetli bakışı görebilirsiniz. Bu bakış Rusya'yadır. Ben öyle görüyorum. Evet, bana katılan çok kişi de olabilir. Bu bakış Ermenistan'adır. Tovuz'a veya başka bir yere. Aklınızdan dahi geçirmeyen bakışıdır bu. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın mesajları Sayın Aliyev'e iletilmek üzere Hacıyev'le görüşmede bu durum belirtilmiş ve üssün ne kadar gerekli olduğunu ve artık askerimizin tamamen kalıcı bir şekilde tehdit sürdüğü müddetçe orada kalması yönünden telkinler sonuna kadar iletilmiştir. Bu öyle böyle bir görüşme değildir. Bu görüşme artık Azerbaycan'la kardeş Türkiye'nin birliğinin ve beraberliğinin çimentosunun attığı bir görüşmedir ve Sayın Hacıyev'in öyle güzel açıklamaları var ki ben özellikle Sayın Hacıyev'in Rusya'nın Ermenistan'ı desteklemesi ve Rusya'ya giden silahlarla ilgili açıklamasını görünce çok mutlu oldum. Sayın Hacıyev, Aliyev adına birçok defa Ermenistan'a Rusya'nın Türkmenistan, Kazakistan ve İran üzerinden ne kadar silah yolladığını bildiklerini ve bu durumu tasvip etmediklerini belirtti. Özellikle konuşması, üslubu, duruşu gerçekten bir devlet adamı niteliğinde olan Sayın Hacıyev'in Türkiye'de ziyarette bulunması bizleri de mutlu ediyor. Bizden biri. Yabancı değil zaten Sayın Hacıyev. Evet, Türkiye dokusuna ne kadar yakın ve Türklüğün ne güzel bir örneği açıklamaları. Birliğimizi ve beraberliğimizi her zaman çok güçlü bir şekilde vurgulayan Sayın Hacıyev'e buradan teşekkür ediyorum. Ama Sayın Hacıyev'den bir isteğim de var. Muhtemelen Bakü'de toplanan Türk bayrakları. Bana gelen mesajlarda Azerbaycan halkımız doğru söyler. Çoğu mesajda Bakü'de Bakü polisinin özellikle Türkiye'yi destekleyen ve Türkiye askerinin Azerbaycan'da kalmasını destekleyen açıklamaları sonrası Türk bayrakları toplandığı söylendi. Önceden pandemi nedeniyle kalabalığı dağıtmak istenilen bir düşünce olarak görsem de bayrakların toplanması beni incitti. Beni incittiği gibi benim gibi düşünen milli yürekleri de incitti. Ama şu husus var ki Sayın Fahrettin Altun'la Sayın Hacıyev'in görüşmesindeki tema sadece medya birlikteliği değildi. İki liderin en yakındaki isimlerin sadece medyasal konuları görüştüğünü sanırsanız gerçekten şaşırırsınız. Yani bu konuyu anlayamazsınız. Ve bunu daha iyi anlamanız için, evet, bunu daha iyi anlamanız için Sayın Fahrettin Altun'un objektiflere bakışını görmek yeterli aslında. Ve elinle yaptığı işaret, kararlılık, orada bunu yapmalıyız, üssü kurmalıyız, artık bu tehdide karşı bir beraber olmalıyız ve Ermenistan öyle bir bakıyor ki artık diyor Azerbaycan yalnız değil. İşte bu milli duruştur. İşte bu milli duruştur değerli izleyenler. Bu görüşme iki ülke için çok faydalı bir görüşmedir. İki liderin yakınındaki bu değerli isimlerin görüşmesi mühimdir değerli izleyenlerim.
Ayrıca bu görüşme olurken Sayın Aliyev üniversite kampüsü, evet bir üniversite kampüsü denetiminde bulunmuştur. Buradan mesajı şudur. Görüşmeler gelişiyor. Azerbaycan'ın keyfi yerinde. Azerbaycan gelişiyor. Bu konuda elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve şunu ifade etmek istiyoruz ki Azerbaycan'da her şey yolunda. Ve Türkiye'ye yolladığı bu elçisi tabii ki aklı, bakın Sayın Aliyev üniversite kampüsünde görüşüyor ama aklı Hacıyev'de. Aklı burada. Görüşmeden çıkacak sonuçlarda. Diyeceksiniz devlet başkanıdır, görüşür, bilir, bilgilendirilir tabii ki de. Ama öyle böyle bir görüşme değil. Artık bir dönüm noktası. Artık bu dönüm noktası Azerbaycan'ın gelişmesi ve Azerbaycan'ın çok daha güçlü bir şekilde Türkiye ile entegrasyonunu engellemeye çalışanlara artık tokat vurmanın zamanı geldiğini gösteren bir durumdur aslında. Hacıyev'in Türkiye'de olmasından memnunum. Çünkü verdiği demeçler ve Rusya'nın Ermenistan'a yaptığı bu destekleri açıkça konuşuyor. Ama şu husus bir gerçek. Ok yaydan çıkmıştır. Türkiye askeri kal diye haykıran bu kardeşlerimizin artık Bakü'de ellerinde bayraklarla toplanılmaması ve baskı uygulanmaması noktasında Ankara'dan belli konularda görüşlerde belirtilmiştir. İnşallah Azerbaycan devleti içerisinde Türk bayrağından ve Türklükten alerji duyanlar varsa bunlar zamanla zaten temizlenmelidir. Bu konudaki hassasiyet zaten Ankara'da en üst seviyede, evet en üst seviye yardımcılığı ve danışmanı olan bir isimden Aliyev'in yardımcısı iletilmektedir. Gün birlik ve beraberlik günüdür değerli izleyenlerim. Bu kadar görüşmeler boşuna olmuyor. Tatbikatların sürekliliği, devamlı orduların hazır ve ateş gücünün hazır tutulması, sınırdaki güvenlik, Türkiye'nin herhangi bir müdahale için Azerbaycan'da nerelere kullanacağı. Mesela Ermenistan diyelim bir saldırı yaptı. Türkiye Azerbaycan'da neleri kullanacak ve hangi yerlere asker indirerek Ermenistan'a girecek? Daha doğrusu Ermenistan işgal ettiği Karabağ'ı kurtarmaya girecek. Artık Türkiye'nin Mavi Vatan ve Libya'dan sonra Karabağ'a odaklanacağını Rusya bildiği için tedirginliği bundan. Rusya'nın 2020 Kafkas tatbikatına katılmayacağını açıklayan Azerbaycan'ın Türkiye ile hızlı bir askeri sürece girmesi ve üslerin açılması ile ilgili artık kararını çok yakında dolaylı bir şekilde açıklaması ve yavaş yavaş birliklerimizin orada üsleşmesi artık aradaki denge unsurunu arttıracaktır. Çünkü Ermenistan'da hatırı sayılır sayıda Rus askeri ve Rus üssü bulunmaktadır. Özellikle Rusya'nın kurduğu, daha önceden SSCB döneminden kurduğu nükleer santrallerde çevresel anlamda çok büyük bir tehdit oluşturmaktadır bölge için.
Türkiye bunları etraflı bir şekilde görüşüyor. Ama Sayın Aliyev'in Eylül ziyareti yardımcısını yollayarak böyle bir şekilde gerçekleşti. Ama son anda bir ek büyük, büyük ziyarette olabilir. Her şeyi geniş çerçevede düşünüyor ve belirtiyoruz değerli izleyenler.